Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte video izleyelim. Biraz video izleyelim değil mi? Şuradan çıkalım bir. Arkadaşlar başlıyorum buraya.
Kızım yan odadan şarjımı getirebilir misin?
Bugün iş yok, rahatım derken bir ton hamur yapmış anam, kaç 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 kaç.
Gel kız buraya, nereye kaçıyorsun?
Derken oturttu gene beni hamurun başına.
Senin yaşındayken anam demedi ben hamuru yoğurudum.
Başladık gene kız gene hikayelerine.
Şöyle güzelce ne tutacaksın. Kız kendini değil hamuru döndüreceksin kız. Ağzına tükürdüğümün kızı. Gel kız saçaklarını yolacağım senin. Ben pazara gideceğim. Ben gelesiye kadar bitir.
Git anam git, en azından can alıcı gözlerin üzerimde olmaz. Benim kurtulmam için bir şey düşünmem lazım. Heh, buldum vallahi. Şu anamın cüzdanından paraları bir alayım. Hay güzel Hatice abam, anam gelmeden şu yufkaları bir aç var ya, sana bir ton para veriyorum bak kız, kabul et kız. Dedim ve oturttum Hatice abayı. Ben bundan güzel yapardım ama kendimi yoramam. Kız Hatice aba, anam gelmek üzere, kaç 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 sen. Hı, bu işten de yırttık.
Meyye bitti mi kızım? Hii, maşallah. Aman benim bitecek kızım. Nasıl güzel yapmış.
Vallahi çok yoruldum ana kız, bitecik kaldı zaten, onu da sen yap. Ana işleri bitirdim, arkadaşlarıma bir uğrayıp gelem.
Ben de markete gideceğim kızım. Hii.
Anam nane yedim vallahi.
Kız para nerede? Kesin sen bir.
Gece geç saatte bir çocuğu kabus gördü ve ağlamaya başladı. Köpek hemen uyanıp çocuğun odasına gitti. Çocuğun üşüdüğünü hissettiği için ebeveynlerini uyandırmak için yorganı çekti fakat ebeveynler kalkmak istemedi. Köpek hafifçe havlayınca baba sinirlendi ve onu uzaklaştırmaya çalıştı.
Musa,
Köpek çocuğu
Hı.
yapmış mı abin telefonu?
Hı?
Yapmış mı?
Ha ha.
Bakayım. Ne?
Arkadaşlar
O telefonu bilmiyorum, şeyden
sakinleştirmek
hoşçakalın. Bu kadar.
değiştirdi, yapmış.